18. Dört İncil hakkında. Aşağıdaki yazı Abdullah Abdi'nin 1288 miladi 1871 İstanbul baskılı Türkçe İdâhül Merâm kitabının başından alınmıştır. Dipnot 1. Abdullah Abdi bin Destan Mustafa Manastri 1303 miladi 1885'te vefat etti. Türkçe İdahül Meram ve Arabi Burhanül Hüda fi Reddi Kavlin Nasara Er Risaletü Samsamiye kitapları basılmıştır. Şimdi Hristiyanların din kitabı olan Dört İncil Cebrail Aleyhisselam vasıtası ile, İsa Aleyhisselam'a gökten inen Hakiki İncil değildirler. Çünkü İsa Aleyhisselam semaya çıktıktan sonra dört kimse tarafından yazılmış tarih kitaplarıdırlar. Bunlardan biri Mettadır. Bu adam havarilerden imiş. Ahbaplarından, arkadaşlarından bazılarının arzusu üzerine İsa Aleyhisselamın semaya on 12 sene sonra. Miladi İsa isminde bir kitap yazmıştır. Bu kitap İsa Aleyhisselam'ın dünyaya gelmesini anlatan bir tarihtir. İkincisi Markos İsa Aleyhisselam'ı hiç görmemiş ve havarilerden işittiği sözleri ve hikayeleri Uruç'tan 28 sene sonra yazmıştır. Üçüncüsü Luka dedikleri adamdır. Bu da İsa aleyhisselamı görmemiş, havarilerden işittiklerini Uruç'tan 32 sene sonra İskenderiye'de yazmıştır. Dördüncüsü Yuhanna'dır. Bunun havarilerden olduğu söyleniyor. Uruç'tan 45 sene sonra İsa aleyhisselamın hayatını tarihini yazmıştır. Allahü Teala'nın gönderdiği İncil kitabı tek bir kitaptır. Bu hakiki İncil'de birbirine uymayan ve hadiselere ters düşen bir şey olmadığı muhakkaktır. Halbuki bu dört İncil'de birbirine uymayan ihtilaflar doludur. Kur'an-ı Kerim'de İsa aleyhisselamın öldürülmediği, asılmadığı açıkça haber veriliyor. Bu dört tarih kitabında ise katledildiği açıkça yazılı olduğundan, Kur'an-ı Kerim'in bildirdiği Allah kelamı olan İncil'in bu dört tarih kitabından başka olduğu anlaşılmaktadır. Bu kitaplardaki hikayelerden bir kısmını İsa aleyhisselamdan işitmedikleri, uruçtan sonra yazdıkları hem kitaplardan anlaşılıyor hem de papazlar söylüyorlar. Mesela İsa aleyhisselamdan mahpus iken ve öldürülürken naklettikleri sözler böyledir. Bu sözlerin asıl İncil'de bulunmadığı, Allah kelamı olmadığı meydandadır. Bu gibi daha nice misallerin bu dört İncil'in Allah kelamı olamayacağını gösterdiğini İmamı Kurtubi Dipnot 1 Muhammed Kurtubi 671 Miladi 1272'de vefat etti. Kitabül Alam fi beyanı ma fi dinin nasara min el bid'i vel evham kitabında ve İbnül Kayyimül Cevziye dipnot 2 İbn Kayyim Muhammed 751 miladi 1350'de vefat etti. Hidayetül Hiyara fi ecvibetil Yahudi ve Nasara ve Salih Sudi Maliki Hazretleri Et Tahcil Min Harfil İncil kitaplarında ve Taşköprülü Ahmet Efendi ve Katip Çelebi meşhur kitaplarında yazmışlardır. Salih kitabını 942 miladi 1535'te yazmıştır. Bugün hakiki İncil mevcut değildir. Hristiyanların elinde bulunmadığı gibi Müslümanlar arasında da böyle bir kitap yoktur. Hatta papazların çoğu semadan inen bir İncil bulunduğunu inkar ediyorlar. Bir rivayete göre Yahudiler İsa aleyhisselamı katledecekleri zaman İncil'i ateşte yaktılar. Yahut parçalayıp ortadan kaldırdılar. O zaman İncil yayılmamış idi. Çünkü İsa aleyhisselamın peygamberlik zamanı üç sene kadar olup iman edenler de pek az idi. Bunların çoğu da köylü olup okumak yazmak bilmiyorlardı. Yahut miladın 325 senesinde telef ettikleri İncil'ler arasında bunu da bozuk zannederek imha etmişlerdir. O zaman birbirine uymayan 40-50 İncil kitabı vardı. Her birine inananlar arasında mücadele oluyor, çok kan dökülüyordu. Aryus'un mahkemesi esnasında bunlardan dördünü intihab ederek diğerlerini men kilise tarihlerinde yazılıdır. Bir İngiliz papazı yasak edilmiş İncilleri arayıp bulduklarını İngilizceye tercüme etmiş, bulamadıklarının da isimlerini yazarak 1236 miladi 1820'de Londra'da tabedilmiştir. edilmiştir. El Cevaib gazetesinin katibi Ahmet Farisi Efendi bunu Arabiye tercüme etmiş, İncil denilen kitapların isimleri, Samsamiye kitabımıza ilave edilmiştir. Hristiyanlar, bu dört İncil'in ve Tevrat ve Zebur dedikleri, ellerindeki kitapların semadan indiğine inanıyorlar. Bu dört İncil'de, İsa aleyhisselamın sözleri olarak bildirilenler, şüpheli ve haberi vahid olup, mütevatir olmadıklarından asla senet olamaz. Markus ve Luka ise Pavlos'un talebeleri olup İsa aleyhisselamı hiç görmemişlerdi. Pavlos'un da İsa aleyhisselamı görmediği ve semaya urucundan sonra meydana çıkarak İsa bana semadan tecelli etti dediği Kitab-ı Mukaddes'teki Resullerin amali kitabının dokuzuncu faslında Luka tarafından yazılıdır. Bunların havarilerden işittikleri hikayeleri yazmış olduklarına da inanılamaz. Çünkü kendilerine haber verenlerden hiçbirinin isimlerini ve hallerini bildirmemişler, İsa aleyhisselamı görmüş ve kendisinden işitmiş gibi yazmışlardır. Tarihçiler böyle yazılara yalan ve iftira demektedir. Mesela İsa aleyhisselamı Yahudiler yakalamaya geldikleri gece yanında bulunan on bir havarinin kaçtıkları ve reisleri olan Petrus'un da uzaktan gözeterek İsa aleyhisselamı götüren Yahudilerin arkasından haham başının hanesine kadar gittiği ve korkudan firar ettiği Metta'nın 26. ve Markos'un 14. baplarında yazılıyken, Dört İncil'de Yahudiler İsa'yı tutup şöyle böyle yaptılar. O da şöyle böyle cevap verdi şeklinde görmüş ve işitmiş gibi yazmışlardır. Böyle yazıların Yahudilerden işittikleri yalanlar ve iftiralar oldukları meydandadır. İsa üç gün sonra mezardan kalkıp başına gelenleri anlattı. İncillerde yazılı olanlar, Yahudilerden işittikleri değil, İsa'nın haber verdikleridir. Denirse, Yahudiler, astıkları, öldürdükleri kimseyi mezara koyarken, bunun İsa olmadığını kendileri de anlamışlar, başkalarının anlamamaları için, kabirden gizlice çıkarıp, başka bir mahalle defnetmişler. Havariler gelip mezardan çaldılar, şeklinde yalan ve iftira etmişlerdir. Sözü, bu düşüncenin yanlış olduğunu göstermektedir. Mezardan kalktı sözünün doğru olmadığını kendileri de bildiriyor. Markus'un kitabının son babında İsa ihya edilip evvela Mecdelli Meryem'e göründü. O da gidip havarilere haber verdi. İnanmadılar. Yazılıdır. Meryem'in dahi bunu bostan bekçisi zannettiğini Yuhanna, 20. babında yazmıştır. İsa başına gelecekleri ve üç gün sonra mezardan kalkacağını havarilere evvelden haber vermişti denirse Meryem İsa'yı gördüğünü haber verince şüphe etmezlerdi. Hatta mezar başına gelip kalkmasını beklerlerdi. Bugün bütün Hristiyanlar İznik Meclisindeki papazların kabul ettikleri dört kitabın semadan inen İncil olduklarına inanıyorlar. Yuhanna İncilinde yazılmış olan teslis dinlerinin esasıdır. Yani İsa Tanrıdır veya Tanrının oğludur diyorlar. Ebedi olan tek Tanrı onu çok seviyor. Onun her istediğini yapıyor, yaratıyor. Bunun için her şeyi ondan istiyoruz. Ona ve onu temsil eden putlarımıza bu niyetle yalvarıyoruz. Tanrı ve oğul, çok sevilen kimse demektir, diyorlar. Tanrı'nın oğlu demek, Tanrı onu çok seviyor demektir, diyorlar. Böyle inananlara, ehli kitap denir. O da ebedidir, her şeyi yoktan var ediyor diyen Hristiyanlar, müşriktir. Muhammed aleyhisselama inanmadıkları, Müslüman olmadıkları için, Hepsi kâfirdirler.